Baba lütfen yapma.
Bundan sonra dışarı çıkmayacaksın.
Baba!
Ya ama baba.
Aması maması yok. Evden dışarı adımını atmayacak. Ya dizini kırıp oturur evde ya da bir daha dönmemek üzere defolup gider. Sen de gözünü üzerinden ayırmayacaksın. Yarından tezi yok, bu evi boşaltıyoruz.
Baba yapma ne olur, nereye gideriz?
Babam, bak sen şimdi çok sinirlisin. Hele bir sabah olsun. Bakarız bir hal çaresine.
Ne hal çaresi be? Şu yaşımda düştüğüm hallere bak. Ben Gülfem Hanım'la konuşmaya gidiyorum.
Ben... Ben ne yapacağım? Nasıl inandıracağım babamı kendime?
Abla üzülme. Ya babam şimdi çok sinirli ya. Hele bir sakinleşsin. Her şeyi anlatırsın.
İnanacak mı ki bana?
Abla ben sana inanıyorum. Babam da dinleyince inanacaktır sana, eminim buna.
Bravo Gülru Hanım. Ne hale getirdin ya babamı? Senin yüzünden evimizden olacağız ya.
Salih Efendi, buyurun.
Gülfem Hanım, ben çok özür dilerim. Halide Hanım olanları anlattı. Ben yer yarılsa da içine girsem.
Ben sizi düşünerek yaptım.
Üstüne vazife olmayan işlere bir daha burnunu sokma Halide. Salih Efendi, özür dilemenize gerek yok. Kızlarınızı iyi yetiştirdiğinizden ben eminim. Gülru'ya gelince lütfen ona kızmayın. İş için ben göndermiştim onu. Maalesef Akif Bey iş ahlakına uygun olmayan bazı davranışlarda bulunmuş. Hesap edemedim. Bende de hata var.
Öyle mi? Halide Hanım öyle demeyince ben...
Lütfen Gülru'ya inanın. Merak etmeyin ama Akif Bey'e ben gereken şeyleri söyledim. Kızınızı bu duruma soktuğum için asıl ben sizden özür dilerim.
Estağfurullah Gülfem Hanım, sizin ne hatanız olabilir ki? Allah korumuş işte.
İyi geceler.
İyi geceler.
Gülru'ya kızgın olduğunu sanıyordum.
Ah Ömer, bu kadar yıllık arkadaşımsın, hala beni tanıyamadın. Şaşırtıyorsun beni. Yıllardır emektarımız adamcağız. O üzülmesin diye böyle bir yalan söylemek zorunda kaldım.
Özel bir insansın.
Teşekkür ederim. İyi geceler.
Sana da.
Yarın görüşürüz.
Seni doğduğuna pişman ederim bak Çiçek.
O biraz sıkar Yonca. Ben Gülru ablamla karıştırma sakın.
Yeter be! Kes sen de artık zırlamayı. Ne o? Her haltı yiyip ondan sonra da kurtulabileceğini mi sandın ha?
Abla ne olmuş? Ne konuşmuş Gülfem Hanım babamla?
Gülru'nun suçsuz olduğunu söylemiş. Halide Hanım yine ortalığı karıştırmış. Ne olacak her zamanki gibi. Akif midir nedir? Onun da icabına bakacağım demiş.
İyi de abla Gülfem Hanım sana inanmamıştı ki. Niye babama öyle konuşsun?
Bilmiyorum.
Sen yat kalk. Gülfem Hanım'ın asaletine dua et. Babam üzülmesin diye senin pisliklerini örtmeye çalışıyor ya kadıncağız. Oh olsun ama sana. Oh! Ömer Bey de anladı şimdi senin ne mal olduğunu.
Ulan ben nasıl açıklayacağım bunu Ömer'e? Ömer, Ömer bir dakika dur lütfen. Bak ne olur dinle beni. Benim gerçekten hiçbir suçum yok.
Anlatacakların gördüklerimi nasıl değiştirecek ki?
Ömer lütfen inan. Ben kötü hiçbir şey yapmadım. Akif Bey durup dururken asıldı bana.
Gülru, bana hiçbir şey açıklamak zorunda değilsin.
Hani bana inanırdın? Hani gördüklerine değil bana inanırdın? Ne değişti Ömer? Özge, dün sen bana söylemedin mi Akif Bey'in yanına gitmemi?
Anlamadım.
Gülfem Hanım'ın haberi yokmuş.
Vallahi benim de yok.
Nasıl haberin yok?
Senin nereye gittiğini ben nereden bileyim Gülru?
<laughs> Nasıl nereden bileceksin ya? Sen aradın beni, sen söyledin. Akif Bey'in yanına git, yeni aldığı yere gideceksiniz dedim. Ben de Polonezköy'e gittim işte adamla. Nasıl bilmiyorsun ya?
Ne saçmalıyorsun sen ya? Git başımdan.
Ne oluyor burada? Sesiniz aşağıya kadar geliyor.
O başlattı Gülfem Hanım. Güya ona Polonezköy'e git diyen benmişim.
Sen gönderdin tabii. Akif Bey seni bekliyor dedin.
Söylemedim tabii. Kendini temize çıkarmak için bana iftira atıyor.
Yeter! Uzatmayın. İkinizle de bu konuyu sonra konuşacağım. Gülru odama gel.
Ben sana ne diyeceğim ya? Yürü yalan konuşmaz. Ne yaksın kızım sen?
Of, gelip burayı da kendinize benzettiniz. İşine bak.
Evet Gülru, sana çok önemli bir sorumluluk vermiştim. Ama sonuç?
Gülfem Hanım, durumun nasıl göründüğünü tahmin edebiliyorum. Ayrıca bu halde bile beni babama karşı koruduğunuz için çok teşekkür ederim. İnanın Özge gönderdi beni oraya. Yemin ederim. Eğer artık benimle çalışmak istemezseniz ben hemen istifamı verebilirim.
Otur. Şu duvarlar arasında ne yapıp ne yapmayacağına ben karar veririm Gülru. Ayrıca katalog çekimlerini halletmeden ne istifası?
Siz gerçekten çok iyi bir insansınız. Ve ben gerçekten sizin güveninizi suistimal etmedim. Beni oraya Özge gönderdi. İnanın bana. Şimdi neden böyle söylüyor bilmiyorum.
Gülru, Özge benim eskiden beri asistanım. İkinizden birine inanmam gerekiyorsa hanginizi tercih edeceğimi tahmin edebilirsin. Bu konu burada kapanmıştır. Anlaşıldı mı? Şimdi işinin başına dön.
Tabii. Ah, ben Akif Bey'e de söylemiştim Özge'nin gönderdiğini beni. İsterseniz onu arayın.
Sen hala çözümü başka yerde arıyorsun, farkında mısın?
Tamam, ben arayacağım. Size gerçeği ispat edeceğim.
Gülru, saçmalamayı kes. Yeter artık. Susuyorum ama limitlerim var benim. Ve sen o limitleri bayağı aşmaya başladın. Şimdi dışarı çıkıyorsun, kendini toparlıyorsun ve işinin başına dönüyorsun. Sen ve ben bu konuyu bir daha konuşmuyoruz.
Alo. Akif Bey merhaba, Gülru ben. Ee, acil görüşmemiz lazım. Marina'da teknedesiniz. T- tamam, geliyorum ben. Yok, ben bulurum sizi.
Şş, yürü ne oluyor? O hakim hakim ne ayak? Ne işin var senin herifle ya? Ulan bir kere cevap versen dişimi kıracağım ben.
Gülfem Hanım'a şükredin. Onun yerinde ben olsaydım çoktan kapının dışına koymuştum sizi.
Halide Hanım, ne olur artık bizimle uğraşmayın.
Yüzsüzlüğe bakın, yüzsüzlüğe. Zaten sizde biraz utanma olsaydı çoktan kendiniz gitmiştiniz. Değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.